Ey sevgili Senin kalbinden sürgün oldum ilkin Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da Uzatma dünya sürgünümü benim Güneşi bahardan koparıp Aşkın bu en onulmazından koparıp Bir toz bulutu gibi savuran yüreğime Ah uzatma dünya sürgünümü benim Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil Ayaklarımdan belli Lambalar eğri Aynalar akrep meleği Zaman çarpılmış atın son hayali Ev miras değil Mirasın hayaleti Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salome'nin belkısın boşun ayrı saklamaya çalışmam Öylesine aşıkarsın bellisin Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim Yıllar geçti Saban olumsuz iz bıraktı toprakta Yıldızlara uzanıp Hep seni sordum gece yarılarında Çatı katlarında Bodrum katlarında Gölgenli gecemi aydınlatan Eşsiz lamba Hep kanlıca da Emirgan'da kandilinin kurşuni şafaklarında, seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birden bire gelen son baharında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affalay olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır. Ey peklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü beni Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında, köle gibi satıldım pazarları pazarında, güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında, senin hayallerinle yandım düşlerin civarında Gölgende yansıyıp duran ben su pınarında Ölüm düşüncesin beni sardı şu anda Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim affa olmasam da Sevgili, en sevgili, ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim ülkendeki kuşlardan ne haber vardır mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır yoktan da vardan da ötede bir var vardır hep suç bende değil beni yakıp yıkan bir nazar vardır o şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için de anahtarı vardır. Göğsünde sürgünümü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, senden umut kesmem kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır, sevgili, en sevgili, ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim.